İstanbul'un en lüks otellerinden birinde bu gece korkunç bir olay yaşandı. Saat tam 00.30'da 412 numaralı odadan çığlık sesleri duyuldu. Güvenlik görevlileri odaya girdiğinde zengin iş adamı Mehmet Kaya'yı ölü buldu. Kafasında derin bir yara vardı ve odada kan izleri her yeri kaplamıştı. Polis 3 şüpheli belirledi. Her birinin güçlü bir sebebi var. Siz de benimle birlikte ipuçlarını takip edin. 25 yaşındaki Emre otel oda servisi garsonuydu. Mehmet Kaya'yı son gören kişi oydu. Saat 23.45'te odaya yemek servisi götürmüştü. Emre'nin ciddi borçları vardı ve geçen hafta Mehmet Bey'den para isteyip reddedilmişti. Güvenlik kameralarında 23.50'de odadan çıkarken görülüyor ama elinde kan lekeli havlu vardı. 42 yaşındaki Ayşe Mehmet'in 15 yıllık iş ortağıydı. Yarın büyük bir miras anlaşması imzalanacaktı ve Ayşe bu anlaşmadan rahatsızdı. Şirket hisselerinde anlaşmazlık yaşıyorlardı. Otel lobisinde saat 23.30'da görülmüş, asansörle 4. kata çıkmıştı. Telefonunda Mehmet'e bu iş böyle bitmeyecek mesajı bulundu. 38 yaşındaki Kemal, Mehmet'in eski eşi Zehra'nın kardeşiydi. Mehmet kız kardeşine nafaka ödemiyordu ve Kemal bu duruma çok kızgındı. Geçen ay Mehmet'i tehdit etmişti. O gece otelin barında içki içerken görülmüş, saat 00.15'te bara geri dönmüştü ama aralarında 45 dakikalık bir boşluk vardı. Şimdi kanıtları inceleyelim. Her ipucu bizi gerçeğe yaklaştırıyor. Odada kırık bir viski bardağı bulundu. Üzerinde parmak izi vardı. Ama bu parmak izi ne Mehmet'e ne de temizlik görevlilerine aitti. Bardak yere düşerken kırılmış. Demek ki kavga sırasında düşmüş. Mehmet'in cep telefonu yatağın altında bulundu. Son arama kaydı saat 23.55'te yapılmış ama arama tamamlanmamış. Telefon sanki aceleyle saklanmış gibiydi. Odadaki kasa açıktı ama içindeki para ve değerli eşyalar yerindeydi. Bu da bize saldırının para için yapılmadığını gösteriyor. Kasa şifresi sadece Mehmet'in yakın çevresinde biliniyordu. Güvenlik kamerası kayıtları çok önemli ipuçları veriyor. 23.30 Ayşe lobiye giriyor. 23.45 Emre oda servisine çıkıyor. 23.50 Emre odadan çıkıyor. 00.15 Kemal bara geri dönüyor. 00.30 Çığlık sesleri duyuluyor. Şimdi karar verme zamanı. Tüm ipuçlarını değerlendirin. Katil kim? 30 saniyeniz var.
Karar verdiniz mi? Şimdi gerçeği açıklıyorum. Katil Ayşe. Ayşe saat 23.30'da otele geldi ve doğruca Mehmet'in odasına gitti. Yarınki miras anlaşması onu çok rahatsız ediyordu. Mehmet'le tartıştılar, kavga ettiler. Ayşe sinirle viski bardağını fırlattı. Mehmet'in kafasına çarptı. Mehmet yere düştü ve öldü. Ayşe panikle telefonu yatağın altına sakladı, kasayı açtı ki soygun gibi görünsün ama o kadar telaşlıydı ki parayı almayı unuttu. Sonra aceleyle otelden kaçtı. Emre'nin elindeki kan lekeli havlu aslında Mehmet'in burnundan akan kanı temizlemek içindi. Mehmet grip olmuştu. Kemal'in 45 dakikalık kaybolması ise tuvalette geçirdiği zamandı. Çok içmişti. Doğru bildiniz mi? Yorumlarda yazın. Sonraki videoda yeni bir gizem sizi bekliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.